Merhaba arkadaşlar ve ATA35 ailesi. Bugün sizlerle FIFA Mobile'da bir bilgilendirme videosu ile karşınızdayım arkadaşlar. Evet arkadaşlar, öncelikle şuradan gireyim. Biliyorsunuz ki dün veyahut da evvelsi gün FIFA Mobile'de bir bug olmuştu arkadaşlar. Açık arttırmaya koyduğunuz oyuncular kaybolmuştu. Sizlere bu sorun olmuştur büyük ihtimalle ve bugün düzelttiler arkadaşlar, oyuncuları geri verdiler. Benim de oyuncum kaybolmuştu tabii. Şu anda ekrana fotoğraf gelmiştir. Gelmiştir zaten. Benim de oyuncum kaybolmuştu. 3 tane yaklaşık. Onlar geldi. Sizin de gelmiştir umarım. Zaten yayında yazısı olmuştu dün. Haberimiz var. Böyle böyle ilgileniyoruz diye. Helal olsun, gerçekten çözdüler sorunu. Ama bir hediye falan <laughs> yollasalar da iyi olur böyle. Her zaman yolluyorlar. Ama sanırım o büyük güncellemeden sonra yapacaklar. Evet arkadaşlar, büyük güncelleme dediğim diyeceksiniz ki büyük güncelleme ne? Şimdi arkadaşlar büyük güncellemeden bahsedeceğim size. Öncelikle arkadaşlar diyeceksiniz ne zaman olacak, işte neler olacak. Bugün sizlerle bunu anlatacağım arkadaşlar. Bir güncelleme bilgilendirmesi olacak. Öncelikle arkadaşlar atak modunda şu an ekranında gördüğünüz gibi şurada taraftar falan yazıyor ya arkadaşlar. Bakın şurada şu tarafta sezon sonu diyor ya, 4 gün diyor. Bu her zaman burada vardı arkadaşlar. Her zaman burada vardı. Hep de siz de merak etmişsinizdir zaten. 4 gün yazıyor gördüğünüz gibi. İşte o sezon sonu 4 gün dediğine göre ne olacak arkadaşlar, ondan bahsedeceğim ilk önce. İşte bu zaman güncelleme gelecek arkadaşlar. Yaklaşık bir hafta sonra güncelleme gelecek haftaya. 1 Şubat'ta sanırım. Öyle diyorlar ama bilmiyorum, ama kesin bir haftaya falan gelecek. Sezon sonu 4 gün zaten. Yaklaşık işte bir haftaya falan gelir yaparlar büyük güncellemeyi. İşte sezon sonu 4 gün yazıyor. Ne olacak, ne olacak? Şimdi arkadaşlar öncelikle sezon sonu bittikten sonra işte haftaya herkesin taraftarı bir alt şeye düşecek. Mesela şöyle göstereyim ben. Şu anda arkadaşlar ben efsane 1'deyim. 5 gün sonra herkesin taraftarı düşecek. Manyak bir şekilde düşecek herkesin. Şu anda zaten ekrana gelmiştir arkadaşlar. Herkes ne kadar düşeceğine dair bir fotoğraf vardı, unutmazsam şu anda gelmiştir ekrana fotoğrafı. İşte herkes bu şekilde düşecek. Fotoğrafta gördüğünüz gibi düşecek. Neden düşecek şimdi? Onları söyleyeceğim arkadaşlar. Planlara gelelim şuradan. Yeni oyuncular geldi. Atak moduna dair arkadaşlar. Evet, gördüğünüz gibi.
Artık her yükseldiğinde arkadaşlar, yükseldiğinizde hangi şeydeyseniz ona göre oyuncular verecek. Mesela Alaba'yı almak istiyorsanız arkadaşlar hemen sol kanat bir gerçekten manyak bir oyuncuya benziyor. 97'lik Alaba. Arkadaşlar Alaba'yı almak istiyorsanız FIFA şampiyon klasmanında olmanız lazım. En son 10 milyon taraftarınız olması lazım. Ben de şu anda kasmaya çalışıyorum. Evet arkadaşlar, eğer benim gibi efsane birdeyseniz hemen 10 milyon yapmaya çalışın. Sadece 4 gün süreniz var. Bir hafta süreniz var. Ben de manyak gibi atak modu oynuyorum. Alaba'yı almak istiyorsanız burada olmanız lazım. Ve efsane klasmanındasınız Verratti alacaksınız arkadaşlar mesela. Evet, efsane klasmanındasınız Verratti alacaksınız. İşte dünya klasmanındaysanız Diego Alves alacaksınız. Pro klasmanındaysanız da Sırnı alacaksınız. Ve arkadaşlar en zoru Antoine Griezmann, 99'luk santrafor Antoine Griezmann. Bunun için yaklaşık 3 kere FIFA şampiyon klasmanı çıkmanız lazım. Yani mesela 10 milyon oldunuz, 20 milyon olacaksınız. Sonra bir daha 30 milyon olacaksınız. Böyle böyle gidecek arkadaşlar. Gerçekten bu 3 kere bu bayağı zor gibi. Öncelikle bunları getirdiklerine göre atak modunda birazcık zorlaşacak arkadaşlar. Zorlaşacak. Mesela ne yapacaklar? Bir tane daha mod çıkaracaklar. Zorlaştıkları için bir tane daha mod çıkaracaklar. Mesela buradan arkadaşlar ilerleme bölümünde işte ben şuna efsane diyeyim. Bir dahaki şeyim FIFA şampiyon, bunu da gösteriyor arkadaşlar. Gerçekten bayağı güzel yapmışlar. Bayağı iyi planlamışlar. Atak modunun sezon öncesi. Dediğim gibi. Şimdi arkadaşlar şu anda söylemeyi unuttum. Bir daha bir planlara gelelim. Atak modu planına. Ha aynen. Burada sezon öncesi fişleri var. Bunları nasıl alacaksınız? Ne kadar veriyorlar? Onları hemen göstereceğim arkadaşlar. Şimdi ekrana bir fotoğraf gelmiş arkadaşlar zaten. Şu anda ekrana bir fotoğraf geldi. Her klasmanın ne kadar fiş verecekler onu gösterelim arkadaşlar. Mesela ben hemen göstereyim. Ben efsanevi 1'deyim arkadaşlar. Şuradan ilerlemelerden gördüğünüz gibi efsane 1'deyim. Efsane 1 ve FIFA Şampiyon Ligi'nde olanlar, iki tane FIFA Şampiyon Ligi'nde olanlar iki tane oyuncu alabilme haklarına sahipler arkadaşlar. Mesela ben iki tane oyuncu alabiliyorum şu anda. Ama FIFA Şampiyon yani 10 milyon taraftarım olursa Alaba'yı alabileceğim. Şu anda Alaba'yı alamıyorum arkadaşlar. Ben arkadaşlar 100 tane fiş alıyorum şu anda. Eğer FIFA Şampiyon çıkarsam 130 alırım. Şu anda ekrana geldi fotoğrafı arkadaşlar. Yanında kırmızı ile işaretlediğim şeyler arkadaşlar ne kadar fiş alacaksınız, klasmana göre ne kadar fiş gelecek onu gösteriyor arkadaşlar. İnşallah unutmazsam o fotoğrafı da şu anda koydum ekrana.
Evet arkadaşlar, gerçekten büyük bir güncelleme. Büyük bir güncelleme dediğim bu yüzden büyük bir güncelleme dedim arkadaşlar. Ve bununla bitmiyor arkadaşlar. Sadece bu güncelleme bitmiyor. Bir tane daha bir mod geliyor arkadaşlar dediğim gibi. Zorlaştıkları için biraz daha kolaylaştırmak için bir tane daha mod getiriyorlar arkadaşlar. Saldırı modu. Evet, şu anda ekran resmi gelmiştir zaten. EA kendi sayfasından da bunu paylaştı. Saldırı moduna yeni bir yol geliyor falan filan diye. Şu anda zaten ekranda gelmiştir. Kendi Facebook sayfasından paylaştı bunu arkadaşlar. Twitter'dan da hesabından da paylaştı. Saldırı modu gelecek. Gerçekten şu anda saldırı modu ile ilgili neler olacak falan bilmiyorum ama sanırım böyle turnuvalar gibi bir şeyler olacak. Öyle diyorlar arkadaşlar. Gerçekten çok acayip. Çok güzel şeyler olacak gibi gözüküyor. 4 gün sonra sezon sonu bittikten sonra 4 gün sonra. Bu arada arkadaşlar sezon sonu bittikten sonra planlardan Marco Reus gidecek mi diye öyle birkaç tane dedikodu duyarsınız. Hayır arkadaşlar, Marco Reus gitmeyecek ama Marco Reus'u almak biraz daha kuvvetleşik arkadaşlar. Çünkü nasıl diyeyim, burada gördüğünüz gibi klasmanlar var. Benim sadece bir tane fişim kaldı. FIFA şampiyon çıkarsam o da bitecek. Ama yeni güncelleme geldikten sonra bunu almak gerçekten zor olacak. Klasmanlar artacak arkadaşlar. FIFA şampiyon, dakika buradan değil. Şuradan aynen. Gördüğünüz gibi Efsane 1 var ve FIFA şampiyon var. Amatör gördüğünüz gibi arkadaşlar 3-2-1, Pro klasmanı da 3-2-1, Dünya klasmanı da 3-2-1 diye ayrılmış. Sadece FIFA şampiyon klasmanı ayrılmamış ama o güncellemeden sonra FIFA şampiyon da 3-2-1 diye ayrılacak arkadaşlar. Bu yüzden daha çok fazla klasmanlardan fiş isteyecek Marco Reus. Yani Marco Reus falan gitmeyecek. Öyle bir dedikodu duyarsanız, konuşamadım. Çok hızlı konuşuyorum arkadaşlar, gerçekten kusura bakmayın. Öyle bir dedikodu duyarsanız Marco Reus gidecekti. Hayır, gitmeyecek ama fişleri artacak. Alması zor olacak biraz da arkadaşlar. Bunu söyleyebilirim. Evet arkadaşlar, sizin için bayağı bir bilgi harcadım. Lütfen bir like'ı hor görmeyin arkadaşlar. Gerçekten. Ve kanalımda yeniyseniz aşağıdan abone olabilirsiniz arkadaşlar. İyi günler, iyi oyunlar.